Yenge gelir oturur, sevrin neler getirir. Al balanın yerine mor balayı getirir. Yenge geldi oturdu, sorun neler getirdi. Kuru çerez yerine leblebiyi getirdi.
Devam devam.
Yenge geldi oturdu, sorun neler getirdi. Boş yerde oturup kalkmadan gelinine alvala getirdi. Yenge geldi oturdu, sorun neler getirdi. Damat yerine boş kaynana getirdi.
Umumiyetle kına gecelerinde kızlar kınayı getir aney ya da yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar gibi artık klasikleşmiş eserleri seslendirirler. İlk defa başımıza bir şey geliyor. Kınada türkü söylerken e, kızarmasıyla meşhur,
İlk defa başımıza gelen bir şey.
pancar gibi kızarmasıyla meşhur olan değil. İlk defa bir kına gecesinde kasketli bir abimiz, bir dayımız türkü söylüyor. Bu da başımıza Artvin Ardanuç Meşe köyünde başımıza geldi.
Meşe köyünde.
Sen kına gecelerinin vazgeçilmez elemanı olarak ben kendim bilirdim. Sen de kına gecelerinin vazgeçilmez aranan adamı mısın?
Şimdi ben mesleğim şoförlüğü olduğu için köy servisçiliği böyle kına gecelerine çok katılmışım. Bizim bu yörelerde bunu söylemiştirler. Ben başka şeyini bilmem yani. Ben servis şoförü.
Yani servis şoförüyken hanımları kınalara götüre götüre kına adetlerini öğrendin.
Tabii götüre götüre bunu öğrenmişim tabii. Devamlı kına gecelerine ben arabayla götürürüm.
Dolayısıyla sen artık servis şoförü olarak değil de ses sanatkarı olarak davet ediliyorsun yani.
Servis şoförü olarak değil.
Nasıl bir duygu? Eşin ne diyor? Ne iş var hanımların arasında sen? Gidiyorsun bir de orada yenge geldi.
Ya eşim hoş görür canım.
Eşin, eşin kıskanmıyor yani.
Yok yok. Bizde öyle bir şey olmaz.
Hayır, nasıl sağladın bu güveni? Yoksa bakıyorum da hani böyle ince yeşil, girme havalara girme. Hemen el arkada.
Yok canım öyle havalara havalara giremem.
Hafif bir öyle abi.
Ne havası gireceğim ben çoban adam ya.
Ya çoban adam baba.
Şoförlüğü bırakmışım şimdi koyun otar yerim ben.
Herhalde işine geliyor ki koyun ot arıyorsun sen.
Tabii.
Böyle azıcık
İstersen sen için de bir iki satır yaz söyleyeyim mi burada?
e, söyle ha burada.
Şoray gelmiş ilimize, Kanal yedi ile girmiş evimize, az edip gelmiş bizim yanımıza, hoş geldin Şoray Bey köyümüze.
Oldu ilkokul kıvamında.
Zaten ilkokul mezunuyum ya.
Ya yapma be.
Tabii. <laughs> Bizim zamanımızda ilkokulu bitiren kendini lise mezunu sanardı.
Ne lisesi? Üniversiteyi bitirmiş muamelesi görüyordu sen.
elli dokuz yaşındayım ben, aşağıdayım ki.
Maşallah gözler ama yani. Bak hemen böyle bir şey oluyor erkeklerde ya. Hanımlara iltifat ediyorsun, sağ ol evladım diyorlar da belli bir yaşın üstündeki adamlara iltifat hafif bir böyle bir şiş, şişinme bir dur.
Yok canım, dizlerimiz ağrıdığı için.
Bak şimdi bak. Normaldir, bırak ellerini, bırak ellerini.
Ben
Normal, rahat et, rahat et, rahat.
rahat duruyorum zaten ben.
Gözler var ya, gözler yakıyor dayı be.
<laughs> He. Ne gözler, gözlerim akşama kadar kurtlar kolluyor, koyunları tutmasın diye. <laughs>
Gözlerinizin güzel olmasını istiyorsanız dağda bayırda kurtları araştıracaksınız. Habire bir yere bakacaksınız ki gözler cam gibi parlayacak.
Yüksek yüksek dağları, boldur köyümün ormanları, hele de çok soğuktur suları, bak ne güzeldir Artvin'im. Her yıl yapar çeşit çeşit festivali, güleşir ortada pehlivanı, ya, çevirmişler ille de yağlı döneri, bak ne güzeldir yeşil Artvin'im.
Yağlı döneri.
Yağlı döneri tabii.
O, o geldi aklına, araya sıkıştırıver.
Curus bilinen tanzo sonradan gelme, Kafkasörüyle talak et atadan kalma, aman oğul yuklayıp durma diye, bak ne güzeldir yeşil Artvin'im.
Ha. Bu uzar, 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 uzar bu, uzar.
Artvin'im uzar mı?
Te, tabii tabii tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Uzar gider. Bitmez bu.
Yok yok.
Bi- bitmez. Peki bundan sonra var mı bir ekstraya gidiyor musun? Para alıyor musun kına gecelerine gidip türkü söyledikten?
Böyle öyle bir şey yok. Ben bedava çalıp çağırırım.
Bedava. Zevkine yani.
Bedava. Tabii arkadaşlar arasında bizde de para işi yok.
İsim nedir efendim sizin?
Hayrettin Şahin.
Ya, kambersiz düğün olmaz, Hayrettinsiz kına olmaz.
Tabii. İşte o kansınlar. <laughs> Bundan sonra çağırsınlar paraları.
Tabii tabii tabii. Bayağı popülersin be Hayrettin abi be.
Tabii. İbrahim Tatlıses'e gelirler de kasetini alıyorlar.
Ben iki, iki tane Hayret ne yaparlar?
İbrahim Tatlıses'in kasetini alıyor, bir sürü para verirler. Ben bu da bedava söyleyelim, kimse kuruş veren yok.
Ya.
Bir bardak çayla kandırıyorlar.
Hayrettin'in hakkını istiyoruz biz. Korsanı çıkar senin de yakında.
Ben bilmem artık.
Minik minik Hayrettinler beceremezler ama yenge geldi diye Hayrettin'im ben diye dalabilirler. Hayrettin abiye iyi bakın. Aslı buradadır. Lütfen taklitlerinden sakınınız.
Şimdi kızlar darılmasınlar. Şimdiki evlilikler erkenden bozuluyor, şey yapıyor. Ben de bu kızlar için bir türkü yazmışım. İsterseniz onu söyleyeyim.
Söyle.
Tarlada fasulye ekip çapa vuramam. Cilem boyan bozulur, güneş altında duramam. Oskurdu değil sigarada hiç duram hele bu zamanın kızları. Hele boyu küçük nedir bilmezler. Hayır haseneti asla etmezler. Cilesiz boyasız bu zamanda gezmezler. Hele de bu zamanın kızları diyor. Alışmışlar hocaya duramazlar. Onu da bazen köy yerinde bulamazlar. Koyun çimposunu da boya değine suramazlar. Hele de bu zamanın kızları. Her gün surarlar hocayı, kendileri arar bulur kocayı. Namaz kıldırı değine beğenmezler bu zamanda kocayı. Hele de bu zamanın kızları. Ya da pişmiş yumurtadan hoşlaşmazlar. Taze somun gelmemiş başlamazlar. Rejim olsun diyene üç yumurtadan aşağı kabul etmezler. Hele de bu zamanın kızları. Sürme çekmişler kalem kaşa. Her taraftan etek yırtılmış baştan başa. Oturdukları yerde kendilerini de sanmışlar paşa. Hele de bu zamanın kızları. Bunlar hep kendim söylemişim.
Kendin söylemişsin.
Kendim söylemişim.
Kızların süsüne püsüne mi bakıyorsun sen?
Ya, yok kızlar susuna pusuna da işte.
He? Nereden biliyorsun etekleri yırtılmış metek?
Ya kendi kızlarım da var iki tane.
Ee,
Kendi kızım da olduğu için işte ya,
genç heves etmiş süslenmeyecek mi?
suslanıyorlar ama biraz da evde çalışmak lazım. Ya. Unun çuvalı kırk milyon olmuş. Bedava mı yazdırak?
E canım yani süslü çalışsın.
Yarın da kaçıp gidecekler. Ey sala kaçtı benim kızım birisi, hava aldım.
Ee,
<laughs>
Hayrettin abinin kızlarını kaçırmayın. Kaçırmayın adamın kızlarını. Ne istiyorsunuz adamdan? Topu topu iki tane var zaten. Hem ev işi yapmıyorlar, hem süsleniyorlar. Tomarla para harcıyorlar.
Dört tane oğluma iflahım kesilmiş düğün ede de oğlanlara varmadı.
Ya ya bir de kaçırıyorsunuz ulan. Ayıptır be. Ay ayıptır be.
Bize gelen de kırk koyun satıp düğün ediyoruz, başkası geliyor bizim kızı bedava götürüyor.
Olur mu böyle Hayrettin abi ya?
E işte olmuyor da, onun için dedim ben de.
Sen de kına gecelerine kına gecelerine yengem yengem. Haklısın abi. Haklısın.
Haklıyım öyle, baştan ayağa kadar haklıyım.
Haklısın ki ne haklısın. Kusura bakma, yaranı deştik be. <laughs> Hayrettin abi be.
<laughs> Yara değil de kendi kızım kaçmış diye ona bir dört satır yazdım da, da sonunu yazmadım. Hayal olur fotoğrafla pozumuz. Duvarda asılı bir gün resmimiz. Sözümüz geçmedi kardeşim, kaçtı gitti kızımız. Öyle bir türkü demiştim de.
Yazık etmiş be.
<laughs>
Barıştınız mı sonra?
Barıştık canım.
Torun var mı?
Var iki tane.
E tamam, daha sabaha kadar barışma, ne yapacaksın yani?
İster barış ister barışma.
Öyle öyle gitmiş, giden gitmiş. Sen de uyuyor muydun?
Yok canım, her gün evin önünde çalışıyordum, merak etmiyor. Demedi bile gidiyorum de yine.
Oldu bir de söyleyecekti sana. Baba kusura bakma ben kocaya kaçıyorum. İznin olur mu öyle?
Haber vermesi lazım canım.
Tabii tabii. Kaçacak olan kızlar lütfen babanıza ve ayıp oluyor. Abi bir söyleyin ya. Bu adam da babadır da sonuçta yani bir adam yerine koyun. Babacığım ben kaçıyorum, iznin olur. Allah'a ısmarladık, hadi hakkını helal et. Deseydi güle güle yavrum mu diyecektin sen?
Gitme de gönüllü verek derdik da.
E, durmazdı. Niye vermedin kızı, istediler madem?
Kapıya kimse elçi gelmemiş. E tabii kendiliğimizden mi götürek verek?
Gelmemişler. Hiç.
<laughs> Kız kapısına elçi gelir, kız kapısı kala kapısı.
Ayıptır be. Önce bir isteseydiniz be ya. Hemen kaçırıyor. Oldu mu?
Kız kapısı kala kapısıdır. Elçi giderler de vermezsen kaçarlar. Ama kapıya kimse gelmedi, elçiliği Allah'ın emrini almadıktan sonra nereye vereceksin?
Puh, yazıklar olsun be. Beraber Hayrettin abi. Puh. Yalnız yavaş, senin sağ dişler yok.
Öyle.
Ben yine
Benim dişler hiç yok zaten.
ben hani yine kontrol edebiliyorum da hani kameranın objektifine dikkat. Sadece buyur hep beraber. Puh, yazıklar olsun be.
Tüh.
Puh.
Tüh.
Puh be.
Tüh. Fazla şey etmiyor.
Puh, önce bir isteseydiniz be. Puh.
Patlat kaynana, çat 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 kaynana, mısırı patlat kaynana. Ben oğlumla yan yana, sen kapı dışarı kaynana. Ben oğlumla yan yana, sen kapı dışarı kaynana. Duvara çaktım kazık, kaynanam ölmüş yazık. Öldüğüne acımam, bir top kefene yazık. İki çeşme ayrıldı, kaynana düştü bayıldı. Koy bayılır bayılsın, oğlu da bana sarılsın. Kaynanayı etmeli, kaynar kazana atmalı. Yandım gelin deyince altına odun atmalı.
Oh.
Kaynanalar yılandır, hep sözleri yalandır. At boynuna atmayın, mahalle mahalle dolandır.
Demek kaynananın öldüğüne yazık değil.
Bir top kefene yazık.
Bir top.
Kefene yazık.
Var mı kaynananız?
Var. Ama kaynanama demiyorum. Kayna... Başka kaynana.
Tabi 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 tabi. Herkes kaynana mı?
E benim annem de kaynanam abi.
İyi cesaret seninki de be. Hayrettin abi topla sen şekerleri. Topla topla Hayrettin abicim. Zaten bedavadan çalışıyorsun, söylüyorsun. İsim neydi efendim sizin?
Hacer, e, Tayra.
Hacı Hanım, kaynananızdan tırsıyorsunuz siz. Şöyle söylüyorsunuz. Kaynanam öldü yazık. Hani hemen Allah senin dede. Girer girmez kaçacak gibi söylüyorsun türküyü. Cesur ol biraz ya. Kaynanalar yılandı. Nerede?
Ya ben kaynanamdan ayrıyım canım.
Kaynananız orada mı?
Evet orada.
Maşallah. Oturduğu yeri çökerten bir kaynananız var.
Ardahanlı'dır ne de ama ben Erzurumluyum.
Siz, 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 sizinki de sıfır beden dedikleri olsa gerek.
Ama Ardahanlı.
Bakmıyorlar mı size?
E, ne, ne bileyim.
E bakmıyorlar görünen o ki. Özel bir diyetiniz miyet.
Oğlu, oğlu bakması lazım benim kaynanam. Niye baksın?
Belki oğlunu fişfikliyordur. Ne o kızı yediriyorsun, paralarımız gidiyor diye. Yoksa gelinine bakan bakıyor gördüğünüz gibi.
E ya. Bilmiyorum vallahi.
Allah kolaylık versin size. Buyurun efendim.
Gelinin kaynanası da kilolu onun için.
Af buyur, pardon, affedersiniz. Af buyurun efendim.
Gelinin kaynanası da kilolu da onun için diyelim. Bak bu da kilolu.
Siz gelinin kaynanası.
O da.
Evet.
Ha, evet bu kaynanası.
Maşallah hakikaten. <laughs> Bir gelin kaynana ancak bu kadar uyabilir.
Tabii.
Size de zaten başka bir gelin yakışmazdı.
Öyle.
Siz efendim gelin hanımın nesi oluyorsunuz?
Annesi.
Annesi.
Evet.
Ondan midenize vurdu herhalde.
Kız, kız hediye de ondan da.
Herhalde.
Evet. İyi yere gidiyor ama. Yani dal gibi veriyorsunuz kızınızı ama <laughs> gözünüz arkada kalmasın.
Tabii tabii iyi yere gidiyor.
İnanın yakında o da kayınvalidesi gibi iyi bakılacak. Nerede oturacaklar efendim?
Çarşıda oturuyorlar.
Çarşıda oturuyorlar.
Çarşıda.
Erdaniş'te.
Havalara da girmişsiniz.
Tabii
Bunlar tat...
Çarşıda.
tabii.
Öyle mi?
Erdaniş'te oturuyor hakikaten.
Bunlar Erdanış'ta oturuyorlar Erdanış'ta.
Hı. Köye yazlığa geliyoruz.
Ay yazlığınız mı var sizin?
Ya bura yazlık işte.
Öyle mi?
Evet.
Ne yapıyorsunuz yazlıkta efendim?
Çalışıyoruz tarlada, çayırda.
E bu ne biçim yazlık? <laughs> Yazlığa gelinir dinlenir. Siz çalışıyormuşsunuz burada.
Dinleniyor ama o da eğlence oluyor.
Anladığım kadarıyla gelini siz beğendiniz.
Evet.
Oğlana.
Tabii.
Yoksa oğlanın evlenesi yok.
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 Yok. Ben beğendim, o da aldı.
Nesi çarptı sizi e, gelin hanımın? Herhalde yürürken o da bir yeri titretiyordu.
Boyu, bosu, güzelliği.
Siz de dediniz ki benim sıklet geliyor.
<laughs> Öyle. Öyle, tabii. <laughs> İstedim.
İstediniz. Zorluk çıkardılar mı?
E, görmüyorsun o diye vira.
E, vermeyerdim de işte kaçırdılar da.
Buyurun.
Vermeyerdim de kaçırdılar.
Vira kıyı kıyı diye görmüyor musun? Üzüldü işte, vermedi. Zorluk çıkarttı.
Vermediniz siz.
Evet vermedim.
Kaçtı da geldi.
Ana kaçtı.
Evet.
E bu ne kına?
Bugüne diyoruz da.
Bir daha barıştık da düğüne diyorum ki gene Ali'ye şey, şeyli olsun.
Sen de niye vermiyorsun hanım?
Ya istemedim vermedim.
Neyini istemedin? Nesi var? Aslan gibi dünür.
Ne bileyim.
Affedersin.
Ne bileyim işte.
Size ne canım? Kız beğenmiş.
Ey işte beğenmiş ya kaçtı.
Kız size söylemedi mi ben beğeniyorum diye?
Yok. Söylemedi söylemedi söylemedi.
Söylemedi. Sen fişfikledin mi söyleme kızım diye? Fişfikledin.
De, dedim ki kaç gel. Hiçbir şey demiyorsun.
Kaçma planını da sen mi yaptın?
Ben yaptım.
Ne diyeyim yani? Al hayrını gör yani.
E ne edeyim, birbirlerini sevmişler. Ben ne edeyim? Vermiyorlar o ki. Mecbur gelecek, bir şey olacak.
Sonra barıştınız ama. Bir öpüşün bari de.
Barıştık.
Tabii tabii.
Yavaş aman yavaş. <laughs> Aman, aman gözünüzü seveyim. <clears throat> Kendimi bir an Muhammed Ali ile Mike Tyson'ın <laughs> maçının ortasındaki Orhan Ayan gibi hissettim.
Sen korktun herhalde.
Evet. Sizin isim efendim?
Sebil Avcı.
Buralarda Karadeniz'de kızı vermeyince kaçırırlar mı?
<laughs> Kaçırırlar, niye kaçırmıyorlar?
Ne demek niye kaçırmıyorlar? Telli duvaklı gitse gönül rızasıyla.
Telli duvaklı gitti. Benim kızlarım kaçan da oluyor işte.
Nereden şey.
Siz kendiniz kaçtınız mı efendim?
Hayır, ben ben e, zorla aldı beni, benim efendim. Şimdi de rahmetli oldu.
Zor inen nasıl alıyor efendim sizi?
Ele zopayla aldı babamdan beni.
Sopayla.
Heh, babamdan zopayla aldı hele.
Vermeymiş bak onun babası da bu kaçmamış ondan olmuş.
Heh.
Kaçsaydı.
Yani eşiniz babanızı mı dövdü?
Evet. Hayır, dövmedi. Dövecekti işte.
Vallahi. Gerçekten ana.
Bir su daha ablam.
Hayır hayır sumu istemem.
Şimdi bu rahatsızlığındandır da geçmez bunun hiç.
Ben rahatsız ondan bize şey olmaz işte.
Geçmez o şeyini.
Heyecan yapma, heyecan yapma. Öykü, öykü tabii biraz heyecanlı. Öykü, öykü heyecanlı. Rahat ol ablam sen. Ee, sopayla nasıl alıyor babanızdan sizi?
Yani toparlayacağım dedi, kızı vermesen dedi.
Yani o şekilde.
Babam da verdi.
Ya verilecek cevap
He, verdi.
kayınpederini tehdit etti yani.
Evet, etti, aldı beni zoruna.
Tamam, haklısın anam, haklısın. Öyle kayınpeder ağzını burnunu kırarım kızı ver bana olur mu? Hele sizin yaşta maşallah.
Ben o kızlarımı da ben gönlümden verdim.
İyi. Ya. Gidiyorlar anam bunlar. Kaçıp gidiyor bunlar. Ne yapacaksın?
Allah'ım ya e, gerçekten ne yaman oldu.
Öyle öyle. Allah geç geçim versin.
Kaçmak da Allah'ın emridir, evlenmek de Allah'ın emridir.
Öyle öyle.
Meni meni men nedem, meni bilmem ben nedem. Karşıdaki kızlara altmış meni borç edim.
Meni benim ezberim kan ağlıyor gözlerim. Sevgilimin yolunu her akşam gözlerim.
Mani mani manetem, altın atem, gül tütem. Sevgilime kavuşam, üç, on dört gün oruç tutem.
Meni bilirim altmış, gülü zemzeme katmış. O yarın buyukları altın.
Mendilim turalıdır, sevgilim buralıdır. Geçme, geçme kapı önünden sevgilim.
Mutluluklar dileriz. Ben bu kınadan bir şey anlamadım ama dur bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.